Merhaba arkadaşlar. Bugün size glatt'ı anlatacağım. Glatt bir saç ürünüdür. Saç düzleştirmede işe yarar. Ve bunu kuaförlerde, her kuaförde bulabilirsiniz rahatlıkça. İçinde krem çeşitleri var. Krem tarzında. Bu şekilde. Bu piyasada elli T L ama kuaförlerde yapılması iki yüz lira, iki yüz elli lira. Ee, ismi Schwarzkopf sıfır. Her yerde bulabilirsiniz, bütün kuaförlerde. Bu şekilde. Brezilya fönü diye geçer. Herkes, yani çoğunlukla herkes bunu kullanır. Böyle içinde kremleri var. Bir, bir buçuk saatte yapımı sürüyor. Kendiniz yapamasanız da malzemeyi kendiniz alıp kuaförünüze diyebilirsiniz. Yani saçıma Amerikan fönü yaptırmak istiyorum diye. Schwarzkopf Glatt. Burada anlatımı falan var işte. Şu şekil. Göster. Evet. Şu şekilde. Ve saçınız yani bir, bir buçuk ay, iki ay düz bir şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Çok faydalı bir ürün yani. Güzel. Bu şekilde. Evet.